Storm dört Rehber serimize hoş geldiniz. Bu videoda size hızlı ve etkili oynamayla ilgili birkaç tavsiye vereceğim. Oyundaki tekniklerin hepsini öğrenmek ve elinize alışmak sizi sadece bir yere kadar getirir. Belli bir aşamadan sonra güçlü rakiplere karşı bildiğiniz teknikleri rastgele boşaltarak kazanmanız zorlaşır. Bu aşamada dövüşürken hızlı düşünmeniz ve düşündüğünüz oyunu hemen aktarmanız gerekir. Yapacağınız hareketi düşünüp sonra onun hangi tuşla yapılacağını düşünmeniz, sonra tekniği hatırlayıp uygulamanız çok çok yavaş kalır. Zihninizle ellerinizin arasında tercüman olmaması gerek. Aklınızdan ne geçiyorsa onu hemen aktaracak hıza ve bilgiye sahip olmanız gerekir. Bunun için pratik modunda rastgele hareketler yapabilirsiniz. Belli senaryoları canlandırabilirsiniz. Maçın çoğunluğunda hareket halinde olmalısınız ve animasyon iptallerinde ustalaşmalısınız. Bu yüzden karakterin neleri yapıp neleri yapamayacağını bilmeniz gerekiyor. Bu bilgilerin de neredeyse tamamı önceki videolarda mevcut. Oyundayken gözünüz kendi karakterinizin değil de rakibinizin üzerinde ve kaynaklarında olsun. Ne kadar cover'misi, çakrası kalmış arada kontrol edin. Zaten siz kendi karakterinizin kontrollerine alıştığınızda kendi adamınıza bakmanıza fazla gerek yok. Rakibinizi daha çok izlemeye çalışın ve okuyun. Savunurken ve saldırırken fazla açık vermemeniz ve özgüvende olmanız gerekir. Eğer maçı hani rakip zaten benden daha iyi, ben onu yenemem, bari bir round alayım, bari şu kadar vurayım diye başlarsanız oyun zaten daha başlamadan kaybedersiniz. Rakibinize hem mekaniksel hem de mental olarak daha güçlü olmanız gerekir. Rakibinize üstünlük kurup birkaç hareketini okursanız gerisi zaten büyük ihtimalle gelir. Üst üste hata yapan ve cover'ını kaybeden rakipler daha çekingen ve savunma ağırlıklı oynarlar genelde. Sizin de bu baskıyı hissedip stratejinizi ayarlamanız gerekir. Bu duruma siz de düşebilirsiniz. Böyle durumlarda panik olmamaya çalışın. Oyunda saçmalıklar olabilir. Ne bileyim, rakibin abuk subuk arkası dönükken vurulursunuz ya da her türlü saçmalık olabilir. Bunlar ister istemez hani sinir bozuyor, hepimiz insanız ama sadece birazcık sinir ve hırs yedir. Sizi ayık tutar ve motive eder ama fazlası zihni bulandırır, sizi engel olur. Özgüvenli olmalısınız dedim ama bu alfalık yapmaya çalışıp yedi yirmi dört saldırmalısınız, sürekli baskı kurmalısınız demek değil. Sonuçta sizin de çakranız, switch'iniz ve cover'iniz sınırlı. Gerektiğinde yavaşlamalı ve savunmaya geçmelisiniz. Maçın akışına ve temposuna göre sizin de hızınızı öyle ayarlamanız gerekiyor. Eğer sabit bir temponuz olmazsa rakip de sizi rahat okuyamaz. Aynı hareketleri sürekli rutin şekilde yapmamaya çalışın. Mesela her cover'den sonra tilt atmak ya da her havada attığınız kunai'den sonra yerde combo başlatmak, tilt atmak gibi. Birbirini tekrarlamayan farklı farklı hareketler yapmanız da sizin yine rakibinizi okumasını zorlaştırır. Rakip karakterlerin ve rakibinizin güçlü yanlarını oynamamaya çalışın. Karakterin menzili uzun değilse, combo menzili, Storm üç, Kakashi, Neji gibi karakterlerle yakın mesafede tuşa abanma düellosu yapmayın.
Kimin daha güçlü jutsusu varsa uzaktan, mesela Inferno Fireball gibi, kendi uzaktan kapışmaya çalışmayın jutsularla. Çünkü Enton, Amaterasu gibi, Inferno Fireball gibi jutsular diğer jutsuların içinden geçer. Ve eğlenmenize bakın. Sadece kazanma ağırlıklı oynamanıza gerek yok. Ben çok rekabetçi mentaliteye sahip birisi değilim. Her zaman hani maksimum hasar veren hareketler yerine arada ufak el çabuklukları, fantastik hareketler deneyebilirsiniz siz de.